Günaydın arkadaşlar. İnsan bu devirde şaşırmamalı. Ama ben gene birçok konuda şaşırdım. Şaşırtmaya devam ediyor bu sistem bizi veya bu idareciler. Yani bazı şeyler bazı şeylerden beklenmez. Ama insanız, umut taşıyoruz. Ya bir günde doğru bir şey olsun veya bir adaletten, liyakattan, ne bileyim eşitlikten yana bir güzellik olsun. İster istemez bekliyoruz. Tamam ama hep sükutu hayal içinde geçiyor ömrümüz. Şimdi dün İmamoğlu da açıkladı. Şaştım kaldım. Bizim Milli Eğitim Bakanımız gerçekten çok özel bir adammış. Yani gökten zembile inmiş, özel, ilahi bilgilerle, efendim yetenekle donanmış, Allah'ın çok özel yarattığı bir insanmış ki biz fark edememişiz. İşte hükümet fark etmiş. Demiş ki dur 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 dur. Herkes 5 yılda 5 yıl doçentlik yapar, ondan sonra profesör olur. Ama sen özel insansın. Ne münasebet. Niye seni bekletelim? Demiş. Demişler. Adamı 3 senede profesör etmişler. Bak sen şimdi. Ama bir tane ayet daha gelmiş herhalde. Demiş ki hakkını yiyorsunuz. Bu çok çok özel. Çok çok özel bir insan. Donanımlı. Türkiye'de böyle insan yok. Öyle yetkin, o konuda yetkin, efendim ilim bilim yapmış, tahsil, terbiye yapmış hiç kimse yoktur. Varsa da sizden değildir. Sizin içinizde en iyi olan, en iyi hizmet edecek de odur. En sadık olan da odur. Siz bunu rektör yapın. Ama 3 sene profesörlük yapmak lazım. Olur mu canım? Her şey. Kuş Allah'ın, taş Allah'ın. Her şey elimizde. Açmış tabii kararname. Hemen 48 saatini hemen imzalamış. Adamın biri de 28 günde adam rektör olmuş. Hemen de kaldırılıyor 48 saat o kararname. Hak, adalet, eşitlik öyle mi? Bu insanlar, oy veren insanlar bunu hiç düşündüler mi? Ha? Liyakat sahibi, hak sahibi, hukuk sahibi, adalet. Ha? Hadi mümin kardeş adına söylüyorum. Bu Müslümana bir mümin bir idareye yakışır mı? Hani Müslümanız ya, dört başı mamur. Ha? Müslümandan önce insan olmayı bir deneseydi keşke. Ona geçelim. Adam milleti bakanı olunca zaten ilk işi sahibinin sesi olarak Camiler, ahırlardan başladı. Bunu daha önce zaten videoda söyledim. Onu geçelim. Şimdi şaşırmadığım bir şey yok ki. Arapça bilmeyen nasıl profesör oldu? Herhalde gene dedi bu Millet Bakanı gibi herhalde bir şekil bağlantılarla veya yukarıdan gelen şeylerle, ilahi yetkilerle donatılmış olduğu, ne bileyim artık nelerle, ayetlerle mi indirilmiş olan Diyanet İşleri Başkanı'na bakıyorsun. Zaten adamın gerek yok. Yani Kur'an dili Arap dilidir. İşte bunu bilmek lazımdır falan. Arapça bilmeyen bir insanın Diyanete atanmış. 4 diyor 9 diyor yere geldiği zaman bakıyorsun kılıçla çıkıyor şeye, minbere. Subaylar da kılıçla Atatürk deyince onlar içeri. Bu beyefendi makam mevki alıyor. Daha arabalar bile yenileniyor. Güzel güzel büyük büyük arabalar alınıyor. Pahalı arabalar alıyor tabii. Kılıç kime çektiyse artık ikram görüyor. Dün baktım. Matematik dini diyor İslam'a aykırıdır. Niye? Allah ölçmüş, biçmiş, koymuş. Gerek yokmuş, her şeyi bulmuş. Ya dünya yarattı, her şeyi buldu diye. Tamam, amenna. İşte kazmazsan manezyomu bulamıyorsun. Altını var koymuş ama insanoğlu kazmış da altını bulmuş. Gökten de tekerlek inmemiş. İnsanlar tekerleği insanlar bulmuş. He? Ondan sonra Muhammed Miraç'a giderken hiç böyle yukarıdan roket veya uçak indirilmemiş. İşte insanoğlu bunları bulmazsa olduğu gibi duruyor. 40 bin kilometre olduğu ekvatorun insan ölçmesi bu bilinmez. Bunun için bilim gerekiyor. Ne alaka var? Ya arkadaşım siz nerede okudunuz? Nasıl okudunuz? Hangi diplomaları aldınız? Sizin hocalarınız kim? Hacılarınız, hocalarınız kim? Akıl veren kim? Hiç mi sizin mantıklı bir işiniz olmaz ya? Ya ben bir gariban insanım. Ben yüksek tahsil yapmamış bir insanım. İyi kötü kendimce evimde kütüphanemle kendimi yetiştirmeye çalışan bir insanım. Benim kafama yatmıyor sizin işleriniz ya. Kalmış ki o büyük büyük okullar okumuşlar. Efendime söyleyeyim ilimin, bilim içinde insanlar. Sırf sizden değil dışarı atılırken. Ya siz de nereden toparlandınız? Nereden toparlandınız getirdiniz başımıza? Siz bela oldunuz ya. Sus bari. Bilmiyorsan sus. Arapça bilmiyorsun sus. Ha, hiçbir şekilde. Neyin bilgisine sen Kur'an'ı, mealini? Mealine ben de yaparım o. Verin bana, ben de Diyanet İşleri Başkanı yapayım. Okurum mealini. Elmalı'nın meali var. Ha?
Sırf bakın diyorsun işte nasıl bu devir bizim taş Allah'ın kuş Allah'ın bizden sorulan edine olmaz. Canımızın istediğini atarız, canımızın istediğini şey yaparız diyorum. Edebiyat Fakültesine veteriner atarsınız. Hatta veteriner bile değil, mal müdürünü atarsınız. Bu yetkiyi siz kendinize gördünüz. Bunu elbette ki gerici, bilimden tamamen uzak bir toplum yapısı varsa zaten bunları görmesi mümkün değil. Yeter ki siz onların görmek istediği gibi görünün. Ama bir de gerçek aynası var biliyor musunuz? Gerçek aynasından görenler var sizi. Atatürkçüyüm diyen subayı kılıç çekmiş efendime söyleyeyim. Oradan atmaya çalışıyorsunuz. Cumhuriyet idaresinde işçilere haram ettiniz Taksim'de şeriat isteyenlere veyahut da IŞİD lehine slogan atanlara hiçbir şey yapmıyorsunuz. Kimden yanasınız? Benden yana olmadınız, bu halktan yana olmadığınız belli. Kimden yana olduğunuzda bir gün elbet bir gün birisi soracak diyorum.